Arkadaşlar merhaba herkese. Yaptığım videolardan dolayı çok güzel yorumlar gelmeye başladı. Çünkü olayları olduğu gibi gördüğüm şekilde, yaşadığım şekilde anlattığım için o yüzden güzel yorumlar geliyor. Ve bu güzel yorumlardan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Bugünkü anlatacak olduklarımsa İsveç'e gelmenin yolları ve zorlukları part 4 olarak gelecek arkadaşlar. Burada herhangi bir kuralı, kanunları anlatmayacağım. Burada tamamen kendi geliş hikayemi anlatacağım. Siz zaten oradan buraya gelmenin, yani evlilik veya sambo yoluyla buraya gelmenin kurallarını zaten herkes öğrenmiş olacak. Çünkü ben de evlilik olarak geldiğim için daha iyi olur ve birebir kendim yaşadığım için bu sorunları, bu yoldan kendim geçtiğim için kendi hayatımı anlatmayı, zaten isteyenler de vardı. Kendi hayatımı anlatmayı ve bu anlattıklarımın doğruluk oranının ben yaşadığım için doğruluk oranının %100 olduğunu düşündüğüm için o yüzden bunu bu şekilde anlatmaya karar verdim arkadaşlar. Bu arada herkesin yeni yılını kutluyorum. Burada da yeni yıl ağacı gördüğünüz üzere. Ayın 24'ünde kutlanıyor İsveç'te. Yeni yıl olarak. Evet arkadaşlar, şimdi konuya başlayayım. İsveç'e sambo veya evlilik yolu üzeri gelecek olanlar arkadaşlar. Bunlar tamamen sizle alakalı. Video uzun olabilir. Çünkü başımdan geçen bütün her şeyi anlatacağım size. O yüzden sıkılmadan dinlerseniz sevinirim. Arkadaşlar ben evlilik yoluyla geldim buraya. Ve eşimle Türkiye'de tanıştım. Türkiye'de tanıştıktan sonra İsveç'e 3-4 ya da bilmiyorum 5 sefer turist olarak gelip gittim. Ve her buraya geldiğim zaman, her gelip gidişimde kendime yeni yeni şeyler kattım, yeni şeyler öğrendim. 2015 yılında başladım macera. 2016'nın sonuna doğru devam etti. Ve ben İsveç'e geldiğim zaman biliyorsunuz göz görmek istediğini görürmüş her zaman. Ben de İsveç'e ilk geldiğim zaman hep böyle otobüslere bakardım. Çünkü otobüs şoförü olduğum için otobüs şirketlerine bakardım. Otobüs şirketlerini araştırırdım. Ve o yüzden aylık abonman kartı almıştım. Otobüslerle geziyordum sürekli. Her yere gidiyordum. Ama her seferinde otobüs seçiyordum. İşte bugün Man'a bineyim. Ondan sonra gittiğim yerden geri dönmek istediğim zaman Scania gelsin diye onu beklerdim. Öyle öyle.
Ve o kartla metro, tren sistemini, onları falan öğrendim. Yani benim her gelip gidişimde, ilk gelişimde eşimle beraber geldim. İkincide de eşimle beraber geldim. Ondan sonra kendim tek gelmeye başladım. Ve benim buraya her gelip gitmem, görmüş olduğum levhalar, okumuş olduğum kelimeler, bunların hepsi benim aklımda birer parça olarak kalmıştı ve hepsinin anlamlarını öğreniyordum. Ve bu benim İsveççeyi rahat öğrenebilmem için bir zemin oluşturuyordu, altyapı oluşturuyordu. Neyse arkadaşlar, 2016 yılının Aralık ayında buraya geldim yine. Ve burada İsveç'te evlilik yaptım. Stockholm'da. Ve bu süreçten sonra, bundan sonrası olaylar başlıyor arkadaşlar. Şimdi evliliği burada İsveç'te yaptım. Ve bize bir tane normal bir belediye dairesine gittik. Orada imzaları attık. İşte iki tane şahitle beraber. Ondan sonra orada bize bir belge verildi. Evlilik belgesi diye. Ben bu evlilik belgesini konsolosluğa götürdüm. Konsoloslukta kaydettirdim. Türk sistemine de böylece giriş yapmış oldu. Ve ben aynı gün, yani evlilikten bir hafta sonra bütün evraklarımı hazırladım. İnternet üzerinden 2016 Aralık ayının sonunda internet üzerinden burada kalma aile birleşimi ne başvurdum. Ve bütün belgelerimi internet üzerinden Yabancılar Şubesi'nin sitesine kaydettik. Ve bu kayıt süresi yaklaşık 45 dakika falan sürdü. Çünkü bayağı sorular soruyorlar. Ve o sorulan sorular arkadaşlar, o sorulan sorular ve sizin vermiş olduğunuz cevaplar. Bunu önce bir kenara yazın. Gelen sorular neydi? Sizin vermiş olduğunuz cevaplar neydi? İşte eşinizle nerede tanıştınız? Ne kadar süre berabersiniz? Elinizde fotoğraflar var mı? Nasıl karar verdiniz? Bu ülkede ileriye dönelik neler yapmak istiyorsunuz? Nasıl bir hayat düşünüyorsunuz? Bunun dışında özel hayatla ilgili sorularınız da oldu. Burada vermiş olduğunuz bütün cevaplar arkadaşlar bir yere yazın bunlar. Nedenini sorarsanız anlattıkça anlayacaksınız. Ve sonra arkadaşlar bir o zaman 2000 kron muydu? Yani 1500 kron tam hatırlamıyorum. Öyle bir şey ödemiştik. Ücret ödemiştik. Bu kayıt ücretiydi. Şimdi arkadaşlar bu başvuru yaptıktan sonra işte bu Facebook sitesinde bir tane İsveç Aile Birleşimi diye bir program var, bir grup var. Orada tabii ki ben de herkes gibi üyeyim oraya ve oradan bütün bilgileri almaya çalışıyorum. İşte bekleme süresi neyi etkiler? İşte İsveç'te beklersen bekleme süresi uzun sürermiş de Türkiye'de beklersen Türkiye'de daha kısa sürermiş de. Hayır arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Benim başıma gelmedi. Ben evlilik başvurusunu yaptım burada. Sonra Türkiye'ye gittim. Bir ay sonra geri geldim. 2 ay burada kaldım. Tekrar geri gittim. Ve bana herkes diyordu ki işte sen her gidip gelmen İsveç'e bu senin karar verme sürecini uzatır diyorlardı. Öyle bir şey olmadı arkadaşlar.
Yani bilmiyorum, ben de olmadı. Ve ben böyle bir tezin de doğruluğuna inanmıyorum. Türkiye'de bekleyenler benden sonra sonuç aldılar. Ben sürekli gel git yaptım buraya. Ben onlardan önce sonuç aldım. Tabii kişinin geliş yönüne doğru değişebiliyor. Ve bu zaman zarfı içinde arkadaşlar 5-6 ay geçti. Ve ben bu 5-6 ay zaman içinde ben yine en son geldim İsveç'e. İsveç'te bir ay kaldım. Ve vizemin bitmesine, turist vizesi bu. Turist vizemin bitmesine bir hafta kala burada yabancılar şubesine gittim. Ve turist vizemi bir 3 ayda uzattım. Onda da yine bir 1000 kron, 100 euro civarında bir ücret ödeniyordu o zaman. Ve ben bir 3 aylık daha vize aldım. Aradan bir ay geçti ve benim dosyama bakan memur sağ olsun Azerbaycanlı çıktı. Ama çok kötü bir sonuçla sonuçlandı. Ve ben onunla bilerek kendi dilimde, kendi ana dilimizde konuştuğumuz halde ben ona soruyordum. Bir bayandı. Evraklarımda bir eksiklik var mı? Eğer ya da istediğim bir şey var mı? İşte eşimin maaş durumu, geliri, gideri, işte bunlar falan önemli bu işlerde. Bana kesinlikle hiçbir zaman doğruyu söylemedi. Ve bana burada ilk darbeyi de vuran oldu. Düşünün, kendi vatandaşınız Azerbaycanlı bana diyordu ki bütün dosyaların, her şeyin 10 numara, her şey sağlıklı, hiçbir sorun yok. Ve bir gün beni aradı, mail attı. Bana dedi ki İsveç'teyim ben ama vizem daha 2 ay var. 1,5 ay falan var. Bana dedi ki biz karar alacağız, senin İsveç dışına çıkman lazım. Ben de tamam dedim. Ve bana İsveç dışına çıktığın zaman yani İsveç Havalimanı'ndan, Arlanda Havalimanı'ndan pasaportunuza şey vuruluyor, mühür vuruluyor çıkış yaptığımda. Bir de İstanbul'a giriş yaptığımda, Türkiye'ye giriş yaptığımda o mühürü bana fotoğrafını mail at dediler. Ve biz de karar vereceğiz dediler. Tamam dedim. Ve arkadaşlar ben de hemen toparlandım, çıktım gittim Türkiye'ye ve ben bu kadına gönderdim evrakları. Arkadan bir hafta falan geçti. Eşim aradı beni ağlayarak. Ne oldu dedim. İşte olumsuz sonuç verdiler. Niye dedim? Bir şey yoktu dedim. Kadını arıyorum. Kadın cevap vermiyor. Arkadaşlar ilk dost kazanı buradaydı. O yüzden yani bunları anlatıyorum. Bunlar gerçek yaşadığım şeyler. Bana burada kalkıp da kimse işte ırkçılıktan bahsetmesin ya da işte kendi vatandaşını kötüleme falan olmasın. Ben ilk darbeyi burada yedim. Ve ben bu kadını arıyorum arıyorum cevap vermiyor. Sonra hemen bir avukat tuttum arkadaşlar. Avukat da bana dedi ki İsveç'e gelebilme durumun varsa hemen çık gel.
Tabii benim 1,5 aylık vizem vardı daha. O yüzden o vizemi kullanarak ben hemen bastım gittim İsveç'e. Ve biz bu karara itiraz ettik. Kararın olumsuz olma sebebi de evin küçük olması arkadaşlar. Evin belirli bir metrekarede olması lazım. Belirli bir oda sayısına sahip olması lazım. O yüzden evi küçük bahane gösterdiler. Ama tam o zamanlarda bu Suriye problemleri vardı. Suriye'den çok aşırı bir buraya akın akın gelme vardı. Neyse biz bu olaya karşı çıktık hemen itiraz ettik. Şimdi arkadaşlar itiraz ettiğiniz zaman bir karara iki alternatifi var. Ya gidip kendi ülkende bekleyeceksin ya da bu ülkede bekleyeceksin ama bu ülkede beklersen hiçbir şey yapamazsın. Bu ülkeden dışarı çıkamazsın. Çıkarsan geri gelemezsin. Şimdi ben burada kalmayı tercih ettim. Bu benim için çok zor oldu ama çok da iyi bir tecrübe oldu. Niye derseniz 18 ay ben kararın sonucunu bekledim. İtirazın kararın sonucunu bekledim. Bu 18 ay zaman zarfı içinde benim burada oturum iznim yoktu. Çalışamıyordum. Dil kursuna gidemiyordum. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyordum. Yani evde oturmuşum, hiçbir şey yapamıyorum. Böyle bir durumdaydım. Ne yaptım bu zaman zarfı içinde? İsveççe kanalları izlemeye başladım. İsveç televizyonları izledim. İsveç radyolarını izledim. Ama dışarı çıkıyordum arkadaşlar. İngilizce bildiğim için en sıkıştığım noktada hemen İngilizce konuşuyordum. Bu benim İsveççe öğrenmemi biraz uzaklaştırdı. Uzattı yani. Çünkü sıkıştığım zaman hemen İngilizceye atlıyordum. Aslında buraya geldiğin zaman hiç İngilizce bilmesen 2 ayda İsveççeyi çözüyorsun. İngilizceye güvendiğin için dışarı çıktığın zaman bir iş, işte bir yerde bir alışveriş yaptığın zaman hiçbir şey yapamazsan hemen İngilizce söylediğin zaman karşındaki insan %99 İngilizce biliyor. Hemen sana cevap verir ve sen de işini görmüş olursun. Ve 18 ay itiraz süresi vardı arkadaşlar. O itiraz süresinde biz ev bulmakta çok zorlandık. Büyük ev bulamıyorsun. Kiralar çok yüksek. Stockholm gibi bir yerde yaşıyorduk. Kiralar aşırı yüksekti. Ve eşimin iş yerinde bir teklif geldiler. Örebro'ya şef olarak gider misin diye. Ve bu bizim için bir dönüm noktası oldu. Çünkü Örebro Stockholm'e göre daha küçük bir şehir. Ev bulma olayı çok daha kolaydı. Ve böylelikle biz Örebro bölgesine taşındık. Ve hemen de büyük bir ev buldum. Tabii bu 18 ay zaman zarfı içinde ben bir dilekçe daha yazdım. Yabancılar şubesine. Benim dosyama bakan kişinin değiştirilmesini istedim arkadaşlar. Çünkü kadın hiçbir şekilde bana cevap vermiyordu. Hiçbir şekilde ulaşamıyordum. Sonra bana bir cevap geldi. Ve dediler ki senin dosyana bakan personel ismi işte Carl Anderson muydu, öyle bir şeydi. Ondan sonra o memur benimle kontağa geçti. Bana mail attı. Dedi ki oturduğun evin planını bize gönderir misin? Krokisini yani.
Biz de gönderdik krokisini. Ve böylelikle bana olumlu bir karar verdi. Geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu anlattığım olayların içinde unuttuğum bir nokta var. 2016 yılında ben burada başvurduğum zaman oturuma Türkiye'de beni bir Ankara'da konsoloslukta beni bir görüşmeye çağırdılar arkadaşlar. Interview'e çağırdılar. Şimdi konuyu buradan giriyorum çünkü size ilk başta da videoda demiştim. İlk başvuru yaparken web sitesinden bize sorulan sorular vardı. Nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız? Ne kadar süre berabersiniz? Fotoğraflarınız var mı? Evliliği nerede yaptınız? Şahitler kimler? Bu tarz sorular almıştım. Biz başvuru yaptıktan sonra benim bu başvurumun, ilk başvurum olumsuz karar alınma sürecinde Ankara'da beni interview'e çağırdılar arkadaşlar. Ankara'daki interview'e gittik. Konsolosluğa. Ve konsoloslukta bir tane bayan beni bir odaya aldılar. Ortada bir tane cam var. Ama biz birbirimizi görebiliyoruz. Ve duyabiliyoruz da. Kadın bana dedi ki işim gereği yükselebilirim. Yani işim gereği sana çıkış yapabilirim. Sesim tonumu yükseltebilirim. Bunu kişisel algılama diye söyledi. Ben de tamam dedim. Ve başladı bana sorular sormaya. Aynı soruları çok böyle dolandıraraktan bana tekrar sordu ve benden farklı cevaplar alma peşindeydiler. Ama burada Facebook'taki grubun çok faydası oldu bana. Facebook'taki İsveç Aile Birleşimi grubunun çok faydası oldu bana. Ve ben ilk başvurudaki vermiş olduğum bilgileri orada da verdim arkadaşlar. Nasıl tanıştım, nasıl geldim, nasıl gittim, ne kadar süre gelip gittim. Bunların hepsini bana sordular. O da yaklaşık 1 saat 20 dakika falan sürdü ama kadın bayağı bana böyle bir yüklendi, yüklendi, yüklendi. Ve görüşme öylece bitti. Eşimin de İsveç'te interview'e, görüşmeye çağrılmasını bekliyorduk ama onu çağırmadılar. Şimdi ilk baştaki başvurumla bu şimdiki Ankara interview bunlar birbirine tutması lazım. O yüzden olayın başından girmedim de ortasından soktum Ankara'ya. Ve arkadaşlar oturumumu aldım ben. 2 yıllık bir oturum izni geldi. İşte sorun bundan sonra başladı. Devlete vergi verme olayları başlıyor. Bizim İsveç'teki ehliyetlerimiz, yani Türk ehliyetlerin İsveç'te geçerli bir yıl arkadaşlar. Ben oturumu aldığım gün 2019'da aldım. 2020'ye kadar. Yani oturumu aldığım gün de başlıyor benim bir yıllık ehliyetim. Hemen arkadaşlar dil okuluna yazıldım. Dil okuluna gittim. Dil okulunu 1,5 ayda falan bitirdim. Ama bu dil okuluyla beraber Aynı zamanda da ehliyet sınavlarına başladım arkadaşlar. Ehliyet olayını da hemen aradan çıkardım. Ehliyet sınavlarını da verdim. O Türkçe sınavlardı zaten. Direksiyon sınavı da bizim Türkiye'deki gibiydi. Onları da aradan çıkardım. Dil okulunun A, B, C, D diye sınıflandırması vardı. Ben arkadaşlar direkt C'den girdim. Niye derseniz çünkü ilk İsveç'e geldiğim zaman o yapmış olduğum otobüsün kartlarını alıp da dolaştığım, kelimeleri ezberlediğim, bu turist olarak gelip gittiğim zaman kendi kendime bir şeyler yapmıştım. Onun sayesinde ben İsveç dil kursunu 1,5-2 ayda bitirdim. Ben sadece cümle kurmayı bana öğrettiler. Geri kalanını kendim halletmiştim. Ondan sonra pratiğe döktük hep. Şimdi bu böyle giderken tabii insan bir noktada sıkılıyor. Yaklaşık olarak hesaba vurursan 2,5-3 yıl çalışmadan evde oturmuşum. Ve Türkiye'de çok çalışan bir insan olarak gelip de evde oturmak biraz zor geliyor. Benim bir işler yapmam lazımdı. Bir şeylerle uğraşmam lazımdı. O yüzden okulun C bölümüne geldim. Ben artık sıkılıyordum çünkü bildiğim şeyleri konuşuyorlardı. Hani ben bildiğim için diğerleri bilmiyordu. Haliyle müfredat da böyle gidiyordu. O yüzden sıkılıyordum arkadaşlar. Ve ben de hocaya dedim ki bırakmak istiyorum okulu. Onlar bırakmamı istemediler ama ben bırakmak zorunda kaldım. Çünkü çalışmak istiyorum. Dayanamıyordum. Ve böylelikle bizim etrafımızda Türkler vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Türkler falan hepsinin yaptığı iş restoran branşı. Ben hayatta yapmadığım bir branş. Gittim bir pizzacıya. Sağ olsun onlar da Türktü. Onlarla görüştüm. Onlar da beni işe aldılar. Sağ olsunlar. Ve ben başta pizza dağıtıyordum arkadaşlar. Pizza dağıtırken adres okumayı öğrendim. Ve insanlara vermiş olduğum pizzanın afiyet olsun demesini, iyi akşamlar demesini, işte böyle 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 her bir iş harekette bir şeyler kapıyordum. Ve bir ay, 1,5 ay falan çalıştım orada. Ama sonra bir baktım ki hep Türkçe konuşa konuşa kendi bu zamana kadar biriktirmiş olduğum İsveççeyi unutmuşum. Ve bu işten benim bir şekilde yırtmam gerekiyordu. Düşündüm, taşındım ve bir tane markette iş buldum. Marketin sahipleri de Arap'tılar. Ve ben hemen oraya geçtim çalışmaya. Ve ilk benim ikinci beyaz işim oldu. Yani sigortalı iş diyoruz. 1,5 ay falan pizzada çalıştım. Ondan sonra geçtim oraya. Oraya geçince de bu sefer gelen giden herkes Arapça konuşuyor. Ve Arapça, Arapça, hiç İsveççe ortada yok. Ve benim olan biten İsveççem mahvoldu gitti arkadaşlar. Bir 5-6 ay orada çalıştım. Baktım olacak gibi değil. Bir de işler de çok ağır. Allah sabır versin burada bu tarz bölümde çalışan insanlara. Ne yapmam gerektiğini düşündüm. Ne yapmam gerektiğini. Bu işin sonu okumaktan geçiyor arkadaşlar.
Ve İş ve İşçi Bulma Kurumu'na başvurdum. Ve dedim ki onlara, benim Türkiye'den bilgisayar programcılığı, teknoloji uzmanlığı diplomam var. Ve otobüs üzerine kendi şirketim vardı, kendi adıma otobüsüm vardı. Ve otobüs üzerine tecrübem var diye bilgilerimi verdim. Ve bu zaman zarfında sürekli iş alıyordum. Sürekli İş ve İşçi Bulma Kurumu'nun sitelerine bakıyordum. Bana uyan işler var mı diye onlara bakıyordum. Ama hep dil istiyorlardı arkadaşlar. Dil ve B ehliyeti istiyorlar. Yani affedersiniz, çok özür dilerim. Tuvalet temizliği bile yapacak olanlarda ehliyet şartı koşuyorlardı arkadaşlar. Yani dili bilmesen de ehliyet olacak. Neyse, tabi bu arada bu koronavirüsü başladı, sıkıntılar oldu, market iyi gitmemeye başladı ve ben işten çıktım. Ve ben işten çıktığım zaman da İş ve İşçi Bulma Kurumu beni aradı. Dediler ki bizim elimizde bir tane otobüs kursu var. Gitmek ister misin? Ama gidebilmen için işsiz olman lazım. Ben de dedim ki zaten ben bugün işten ayrıldım. İşsiz olmam gerekiyor çünkü onlar bana ödeme yapacaklar. İş ve İşçi Bulma Kurumu bana okula gidip gelme yol paramı artı günlük maaşımı bunları karşılayacaklardı arkadaşlar. Ve ben böylelikle bana gelen teklifi kabul ettim. Ama dediler ki kurs bir ay sonra başlayacak ve İsveççe dilini bitirmiş, İsveççe okulunu bitirmiş olmanız gerekiyor. Burada ben sıçtım kaldım arkadaşlar. Niye derseniz ben okulu C'de bırakmıştım. Hemen gittim okula. Orada bir öğretmenim vardı sağ olsun. Onunla konuştum, dedim böyle böyle benim acil okulu bitirmem lazım. Beni hızlandırılmış bir kurs gibi bir şey yaptılar. Biliyorlardı çünkü yani İsveççemi altının olduğunu biliyorlardı. Ve ben bir ay içinde 20 gün içinde C'den D'ye geçtim. D'de de zaten korona başladığı zaman evden çalışıyorduk. Evde günlük 8 saat çalışıyordum. Verilen bütün ödevleri bir hafta önden gidiyordum arkadaşlar. Sürekli ki hocaya göstermeye çalışıyordum. 7/24 artık odaklanmıştım okulu bitirmeye. Ve böylelikle hoca bir gün beni aradı. Sana dedi bitirme sınavı yapacağız. Gittim okula arkadaşlar. Önce dinlenme. Dinledik, dinledik. Radyoda bir şeyler anlatılıyor. Dinliyoruz biz sadece. Ondan sonra radyoda anlatılanların sınav sorusu olarak geliyor. İşte tren saat 9'da kalkmış gitmiş Göteborg'e. İşte A numaralı perondan. Böyle anlatırken orada da sorular geliyor. Tren hangi bölümden kalktı, kaçta kalktı falan. Ondan sonra bir arkadaşınıza mektup yazacaksınız. Yazma, yazabiliyor musunuz İsveççe? Onu. Ondan sonra okuma ve konuşma. Ve arkadaşlar bunu ben bir hafta 10 gün içinde bu sınavların hepsini verdim.
Ve betiğimi aldım. Yani belgemi aldım. İsveççeyi bitirdiğime dair belgemi aldım. Ve kurs da başlamıştı ve ben hemen kursa gittim. Dedim ki buyurun belgem burada, İsveççeyi bitirmişim. Zaten İş ve İşçi Bulma Kurumu Arbetsförmedlingen göndermişti beni. Ve oraya gittim ve böylelikle başlamış oldum kursa. Kursa başladık. Bir ay falan bir kurs geçti arkadaşlar. Ondan sonra korona yüzünden kurs kapandı. Evden bu işler devam etmeye başladı. Evden verimli olmadı. Çünkü bilgisayarı açıyor herkes. Başka işlerle uğraşıyorlar. Bilgisayar sürekli açık olduğu sürece sen online görünüyorsun. Kurs bana 30 kilometre uzaklıkta. Arabayla gidip geliyorum. Tamam, devlet ödüyor bunu. Ve bana da her ay bir maaş ödüyorlar. Çünkü işsizim. Ondan sonra bu işlerle uğraştık ve 3 aylık kurs 9 ay sürdü korona yüzünden. Kursu bitirdim arkadaşlar. Sınava girdim, sınavını verdim. Direksiyon sınavına girdim, direksiyon sınavını verdim. Ondan sonra psikoteknik sınavına girdim arkadaşlar. 9 sefer. Çok ağır bir kurs. Çok çok ağır arkadaşlar. 9 seferden sonra oraya başvurdum ve sınav kazandım ve ehliyeti aldım. Ehliyetimi alır almaz kazandığım gün elime belge geldi. Bir hafta sonra ben işe başladım arkadaşlar. Olayı toparlayacak olursak arkadaşlar. Bu ülkeye geldiğim zaman bu ülkenin dilini bilmiyorsanız, kanunlarını bilmiyorsanız, yanınızda bir destekçiniz yoksa buraya kalkıp kendi başınıza gelirsiniz. Çok kötü hallere düşersiniz. Ben çok mühendisler gördüm, elektronik mühendisi gördüm, makine mühendisi gördüm. Ama Türkiye'den, ama Suriye'den, ama Irak'tan burada gelip de bulaşıkçılık yapıyorlar. Bu iş çok kötü bir iş. Eğer ki yanınızda bir destekçiniz yoksa. Bu ülkeye gelenlerin içinde, bu zamana kadar tanıdıklarım içinde en şanslı ben kendimi hissediyorum. Çünkü yanımda bir İsveç vatandaşı bir insan vardı. Yanımda bir İsveçli vardı, eşim vardı benim yanımda. O buranın insanı, burayı zaten bilen insan. O yüzden maddi anlamda zorluk çekmedim fazla. Sadece dilde çok zorluk çektim arkadaşlar. Yani bu olayların içinde size en çok zorlayacak olan bölüm dil, iş ve ev. Bunlar arkadaşlar. Bunları yapabiliyorsanız bu işin altından çıkarsanız bu ülkeye adapte olabilirsiniz. Ve bu ülkeye gelirken çok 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 sabırlı olmalısınız arkadaşlar. Çünkü ülke aşırı derecede yavaş işleyen bir sisteme sahip. Sürekli tatiller var. Sürekli insanlar, güneş yok, soğuk hava, sürekli hastalık iznine çıkıyorlar. Doğum iznine çıkıyorlar, köpek iznine çıkıyorlar. Çok aşırı derecede ağır işleyen bir sistem var.
Bunu iyi bilin arkadaşlar. Çok zor inanın yani. Biz diyoruz ya ne var yani şimdi hemen bir gitsek bir vergi dairesinden bir imza attırsak. İşte burada öyle değil arkadaşlar. O memur iş yerinde mi değil mi, hasta mı değil mi? Biraz onun zorluklarını çok çektim burada. Bir de bizim Türkiye'deki her şey, her sistem çabucak olduğu için düşünün ya bir belediyeden bir kağıt çıkartıyorsunuz. Gidemiyorsunuz ki belediye. Mail atıyorsunuz. Gitmenize gerek yok. Mail de her şey burada. Her şey mail ve posta yoluyla. Bu evrak işleri benim çok canımı sıkmıştı. Hava ona keza. Ama hani her bir cefanın karşılığını Allah bir şekilde veriyor size arkadaşlar. O kadar bu dili öğrenmek için, kursu bitirmek için o kadar uğraştım, o kadar savaştım ve karşılığını sonunda aldım arkadaşlar. Şimdi anlıyorum ki, ben şimdi anlıyorum ki neden İsveç refah bir ülke olduğunu bu işe girince, İsveçlilerin işine girince anladım arkadaşlar. 6 yıldır buradayım. 6 yıldır ben kendimi yani hayatıma bu kadar kötü yaşam şekline sokmamıştım. Ama bir İsveçliler gibi yaşamaya başladım. İsveçliler gibi çalışmaya başladım. Niye derseniz, yani sabah kalkıyorsun, boğazınız ağrıyor ya da hastasınız. Direkt internete giriyorsunuz. Hiç işverenle de işiniz yok. İnternete giriyorsunuz. Hastalık başvurusunda bulunuyorsunuz. Hastasınız diye size Försäkringskassa diye bir bölüm var. Oradan maaşınızın %85'ini yatırıyorlar. İş yeriyle muhatap olmuyorsunuz. Çünkü hastasınız. Ne yapacaksın? Hastalık bu. Ve herkes şu an mesela eskiden ben bir yere gittiğim zaman her istediğimi alamazdım. Fiyatlara bakardım. Ya da ne bileyim hani biraz böyle ekonomiyi düşünerekten hareket ederim. Şimdi gene öyle yapıyoruz ama biraz daha bir rahatız. Çünkü restoran branşında olsun, diğer branşlarda olsun 12 saat çalışıyorsunuz arkadaşlar. 12 saat. 12-11 saat çalışıyorsunuz. Karşılığında aldığınız ücret ne kadar? 6-7 saat çalışıyorsunuz. Karşılığında aldığınız ücret ne kadar? İsveçli şirketler sadece sizin önce sağlığınızı düşünür. Ama bizim kültürümüzden gelenler, diğer Arap ülkeleri, Türkiye, Kürtler falan, onlar önce ceplerini düşünüyor. Önce kasayı düşünüyor. Önce işi düşünüyorlar. Sen hastasın değilsin. Yani ne bileyim arkadaşlar, çok daha da çok şeyler var konuşulacak. Şimdi restorançılar bana düşman olacaklar. Sağ olsunlar, ben ekmeklerini yedim. Çok yardımcı oldular bana. Ama inanın okumak arkadaşlar, okumak. Burada bir işe başvuracaksanız onun kursuna gitmek en güzel. O kursun karşılığında size Bir şirkette girdiğiniz, çalıştığınız zaman göreceksiniz. Olayı toparlayalım arkadaşlar. Çok oldu, yarım saate geldi. Ben bu yollardan geçtim. Çok bekleme süreleri oldu. Çok evrak işleri oldu. Maddi yönden arkadaşlar çok zorluklar çekiliyor. Çünkü İsveç pahalı bir ülke. Türkiye'ye göre değil. Burada yaşayanlara göre. Ev bulmak çok zor. İş bulmak çok zor. Dili çözmek çok zor. Sistemi öğrenmek zor. Ama işi öğrendikten sonra hepsi teker teker geliyor arkadaşlar. Yani olayın bir noktası var. O noktayı bağladınız mı artık kendisi geliyor. O yüzden benden size tavsiyem, buraya gelmeden önce bu benim anlattıklarımı iyice dinleyin. Kafanıza yazın bir noktaya. İleride size faydalı olacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi yıllarınız olsun.